Hallo, herkese merhaba. Şu anda İsviçre'deyiz. Böylelikle İsviçre maceramız başlıyor. Nasıl başladığımızı göstereceğim size. İlk önce Almanya'dan buraya yol aldık. Almanya'dan önce Bodensee'ye geçtik. Bodensee Almanya'nın en altında en büyük gölü. Ve Bodensee'den İsviçre'ye giriş yaptık. İki saatlik yolla, iki saatlik yani bir buçuk iki saatlik yolla Appenzell'e geldik. Burada çok güzel yürünecek yeri var. Aslında Bodensee'deyken hava çok sıcaktı. Yani baya baya otuz derecenin üstüydü. Burası soğuk, biraz fazla soğuk. Ee, işte de, ne kadar çok rakam yukarı çıkınca soğuk oluyor hava. Ne anlatabilirim? Buraya İsviçre'ye gelmek için e, vinyeti lazım. kırk beş euroya. Buraya kaç paraya geldik maliyet olarak? Almanya'dan başladık, yetmiş iki euro benzin ödedik. Ondan sonra tamı tamına Koblenz'de, yani Almanya'nın en alt ucunda e, benzin aldık. Büyük hata yaptık. İsviçre'de daha pahalıdır diye düşünerekten Almanya'da Koblenz'den aldık. Büyük hata, e, orada e, seksen beş euroya aldık benzini. Ama burada alsaydık baya baya çok tasarruf edecektik. Yani İsviçre o kadar da pahalı değilmiş yani Almanya'nın yanında. Onu öğrendik. Ee, evet, bir buçuk saat sonra bu Appenzell'e geldik. Burayı keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. Evet, neredeyiz?
Bir yüz euroya mal olacak şimdi burada büyük ihtimal. Konstanz'dayız. Benzin alacağız.
İlk benzinimiz.
Aynen.
Depo full, evden çıktık.
yetmiş euroya doldurduk. Şimdi kaça dolacak bakalım.
Hadi bakalım. Konstanz e, yani Bodensee'ye geldik. Yani direktmen İsviçre'nin sınırına geldik. İsviçre'ye girmeden son bir e, benzin alalım dedik. Burada benzin daha, yani her şey burada daha pahalı, onu fark ettik. Ve fiyatlar yükseliyor. Böyle. Kaç para?
seksen beş euro.
Böyle. Hadi ödemeye gidiyoruz.
Merhaba. Bugün İsviçre'ye doğru yola çıktık. Ee, şu an Almanya'nın Konstanz şehrindeyiz. İsviçre'ye geçerken böyle bir vignette almamız gerekiyor. Bunu Almanya'da böyle İsviçre sınırında Tankstelle'lerden, benzin istasyonlarından alabiliyoruz. beş euroya aldık bunu.
kırk beş.
kırk beş euroya aldık. Şimdi yapıştırıyorum.
Mec- mecbur, e, mecbur onu e, almak. Yani onsuz İsviçre'ye giremiyorsunuz. E, İsviçre'de süremiyorsunuz. Cezası var. E, iki yüz euroya kadar cezası var bildiğime göre. Ve bir yıl geçerli. Biz geçen yıl geçen yıl vardı. Şimdi
Doğru değil mi?
evet böyle. Artık İsviçre'ye hazırız. Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
İnternette baktım, Appenzell diye bir yer varmış. Öyle buraya atladık geldik. Güzel gözüküyor. Hava bayağı bir serin. Ee, hatta yukarıda kar, e, kar bile var. Ee, bakacağız. Ee, buraya yukarı çıkmayı düşünüyorum. Emin değilim. Ee, ve oraya da çıkmak istiyorum aslında. Ona da emin değilim. Yani göreceğiz yani. Hadi bakalım. Çok güzel bir rota bulduk. Ee, o rotayı yürüyeceğiz. Arkamızda e, dağın üstüne bir teleferikle gidiliyor. yirmi iki euroya kişi başı ama biz yürüyeceğiz. Ee, rotasını da bulduk internetten. Büyük bir sorun var burada, internet sorunu. Burada e, Alman, benim Alman sim kartım var ve Alman sim kartla burada hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani internetinizi yiyorsunuz, va-, pa-, var olan paranızı yiyorsunuz, varsa para, bende para yok. Öylelikle e, internete hiç giremiyorum. Burada bazı lokantalar oluyor, bazı e, mesela bir işletme oluyor, internet oluyor parasız. E, internete girdik, e, rotayı çıkardık hangi yolu yürüyeceğimizi.
Öylelikle e, burada yani e, e, lokantalardan, e, belli yerlerden e, öylelikle internete giriyoruz. E, kaç para? E, çok pahalı burada internet. Yani sim kartı alınması gerekiyor. Ama biz o kadar uzun durmayız galiba. Onun için sim karta gerek yok diye düşünüyoruz. E, öyle bir türlü e, halledeceğiz interneti. Bir de navigasyonumuz var. O internetsiz çalışıyor. Satelitlerden çalışıyor. E, nereye gideceğimi isimleri yazdım. Öylelikle bir türlü e, bulacağız yolumuzu artık. Ve aynı zamanda çok güzel yağmur yağıyor. Ee, çok güzel gözüküyor. Üstümüz iyi ki kapalı. Ee, böyle tahta evden. Böyle. Birkaç saat önce sıcaktan yanıyorduk. Şimdi e, soğuk oldu. Üstüme e, bir şey giymek zorunda kaldım. E, acayip bir yer ya. Ama güzel, yemyeşil. Her tarafta inekçikler var. Yağmur geliyor şimdi. <laughs> Neyse. Bu kadar.
Yağmur normalde gelmiyordu. Buraya sıyırmaya başladı. Biz de hemen yan tarafa kaçalım. <laughs>
Oralara yürüyen çıkanlar hiçbir şey yokmuş. Yağmur yağmıyormuş gibi gibi insanlar.
Normalde biz bugün yürüyecektik. Ama yağmur başladı.
Ve yorgunuz.
Havada iyi gürlüyor.
Evet.
Geceyi şu Parkplatz'da geçireceğiz arabamızda. Ara
Tuvalet e, var bu işletmenin ama kilitlemişler. Orada şimdi tuvalet görüyor.
Orada bir tane tuvalet var.
O açık galiba. Açığa benziyor.
Aynen, paralı o. Büyük ihtimalle o tuvaleti kullanabiliriz.
Yarın da oraya yukarı çıkacağız.
Hedefimiz şöyle bir karavan almak.
Hayaller ve hayatlar. Ama gayet güzel yaptık arabayı ya.
Aynen, size göstereceğiz onu.
Yani. Evet. Burada çık.
Yürümeye karar verdik. Bir gösterir misin? Burada SeeAlpsee denilen bir göl var. Ama Oraya yürümeye karar verdik. elli dakika diyor ama burada nedense <laughs> bir buçuk saat yazıyor. Bir saat yirmi beş dakika yazıyor. Neyse yağmurda burayı yolu yürüyeceğiz. Yarın aradan çıkaralım diye. Gidelim biraz. Burada ilgimi çeken bir şey vardı. Burada samanın üstünde uyuma, ahırdan bozma bir yerin içerisinde samanları koymuşlar. Ee, insanlar üstünde yatıyor. Onun levhasına denk geldim. Böyle gözüküyor. Ee, aşağıda gördüğünüz gibi saman balyalarını yan yana dizmişler. Üstüne yastık bir masa. Ve ranza şeklinde de yatılabiliyor. Erwachsene yetişkin demek. on altı yaştan itibaren yani büyük ihtimalle otuz buranın parası otuz euro falan büyük ihtimalle. Çocuklar ise üç euro, üç yaşına kadar ücretsiz. üç ile on iki yaş arası on dört euro. on iki ile on altı yaş arası on dokuz euro. Ve ağzına kadar dolu. Çok iyi bir girişimcilik.
<laughs> Yağmur çileniyor.
Bu yavrum biraz daha genç yani.
Evet, bence suyun içinden yürümeye hoşlanmıyor.
Ama karşının çimenleri daha büyük.
Mecbur ama oradan geçmesi lazım. O annesi diye tahmin ediyorum ya, bilmiyorum tabii. Aman gel buraya, gel, gel, gel kızım.
Elektrik varmış tellerde, dikkat.
Oh, gel, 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 gel kızım, gel.
Gelmez.
Ah, yok gelmez.
Korktu senden.
Mü.
Bir kuşağı çıkıyor arkamızda bak.
Aynen.
Burada yani dükkan yok yani. Tamamen kendin bir otomat var. Kendin burada alıyorsun ve yiyorsun.
Adamın evi, evinin bir köşesini otomatı çevirmiş. Burada dondurma otomatı var. Burada şey otomatı var. Kola üç euro.
Peynir var, çikolata var, et de var.
Aynen.
Pastırma tarzında et.
Ne etiymiş? Alpsteinspieß geschnitten.
Tahminim buradaki he domuz mu?
Schweinfleisch. Aynen.
Domuzmuş.
Soldaki inekmiş ama. Hmm.
He, bu, bu da dondurma.
Bir euroya bir şey yok. <laughs> Ha, bunun etinde. <laughs> Burada reklamı da var. Al şunu diye. <laughs>
Aynen bunların etinde. Aa. Evet, burada şu anda suyun kıyısından yürüyoruz. Ve mis gibi su akıyor. Yağmur da iyi ki dindi yani. Yağmur insan yüzüne yağdı mı bütün modu düşüyor bence. Yani ben de öyle. Ama bunu fark ettim. Buradaki insanlar yani gayet yağmurda şortça geziyorlar. Sanki yağmur yağmıyormuş gibi ama bilmiyorum, ben yağmur o kadar seven bir insan değilim. Onun için yağmurun dinmesini ve mavi gökyüzünü bekliyorum. Yavaştan da bulutlar gitmeye başlıyor. Böyle şu anda böyle bu suyun kıyısından böyle yukarı gidiyoruz. Ve bayağı daha yolumuz var. Merhaba. Benim dilimden konuşmuyor galiba.
Bu erkekmiş.
Erkek mi bu?
Evet.
Merhaba. Sevebilir miyim seni? Sevebilir miyim? Bak beni ittirme.
Erkeği şey yapma.
Ya da devam gideyim. Yolumun üstünde ki manzaralar. Bana bakıyor ya, çok güzel gözleri.
Var ya, dağın her tarafında inekler. Tuvaletini yapıyor şu anda. Neyse tamam, oraya bakalım. Aşağılarda doğru yani her tarafta inekler var yani. Burada. Merhaba. Bana geri merhaba demiyorlar. Ya dolu aşağıya. Bakın. Oradan su geçiyor.
Korkutmak için.
Hı. Oh, üstüne bastım. Gübre. Doğal gübre. Böyle çok güzel gözüküyor. Biz daha şu anda akşam olmak üzere ve yukarı doğru yürüyoruz. Asıl gündüz tamamen güneşli olduğunda daha güzel gözüküyordur yüzde yüz. Neyse. Dimdik böyle yukarı yürüyoruz.
Ist der Endgegner.
Böyle. Ve burada çocuktan yaşlısına, yani yediden yetmişe kadar insanlar yürüyor. Spor yapmam lazım, onu fark ettim. Benim kondisyon bayağı kötü yani. Galiba bize merhaba dediler. Grüezi dedi galiba. Emin değilim, tam konuşuyordum kameraya. Burada yürüyen insanlar birbirlerine merhaba diyor. Grüezi dedi galiba. Ne diyordum? Kondisyon. Benim kondisyonum yok. Neyse, devam yürüyelim. Yavaştan yukarı çıkmaya başladık. Yani yukarılara varmaya başladık daha doğrusu. Bayağı yorucuymuş. Kondisyonumuz çok kötü yani gerçekten. Buradaki yürüyen yaşlı teyzelere bakıyorum yani, bildiğin çok iyi yürüyorlar yani. Ben her yüz metrede bir duruyorum. Mola yapıyorum. Ama çok güzel manzara. Cidden. Yukarıda böyle güneş var daha.
Yukarı çıkmak zor ama aşağı inmek de bayağı zor yani. Hem de yağmur yağdığı için kaygan yerler. Bilmiyorum, aşağıya
Ben bir şey diyebilir miyim?
iniş zor. Söyle bakalım.
Aşağıda elli dakika yürüyüş yazıyor. Tamamen <laughs> yalan. Ah.
Kondisyon yok bizde. Hepsi o kadar. Yani kondisyonumuz e, ol, olsa yok, susamadım.
Sen...
Tamamen kaslar yani.
Hadi devam edelim.
Ama birkaç tane biz gibi olanlar da var ya. Tek değiliz yani.
Hadi devam edelim.
Neyse, hadi devam edelim. Görüşürüz.
Hayatım, dediğin göle geldik, ne diyorsun?
Bence bu o göl değil ya.
Evet, bu o göl.
Mümkün değil.
Burada da konaklama yerleri var. Gasthaus, misafir evi. Şurada da vardı bir tane. Burada konaklamak isterdim ama tahminen gecesi yüz elli iki yüz eurodur büyük ihtimalle.
Yani samanda yatırmak için otuz euro istiyorlarsa ve aşağıda burada yukarıda bayağı yüksek e, fiyatlar istiyorlardır bence de.
Ve aşağıda manzaramız bu.
Çok güzel. Ama bu o göl değildir ya. Yüzde yüz bu, bu o göl değil.
Burada bu gölün üstünde gezmek için bir tekne var. Ee, teknenin yarım saati beş euro. Buzul gölü gibi bir şey bu.
Ve evet, sonunda geldik göle. Göl müthiş güzel ya. Yani daha doğrusu manzarası çok güzel. Yani izle izle doyamıyorum. Ve çok acayip bir şey var. Yukarıda geyikler var. O geyikler bize bakıyor öyle. Tam gösteremiyorum çünkü çok yüksek yani.
Gitti.
Bize bakıyor öyle geyik. Şimdi gitti de. Çok acayip ya. Bu da manzaramız.
Oradan bir şelale akıyor. Çok güzel gözüküyor. Bu elektrikli. O yüzden buradan geçiyor.
Nereden biliyorsun elektrikli olduğunu?
Şu elektrik kablosu.
Lan insan yanlışlıkla ona değer lan. Ben bilmiyordum mesela. İnekler kaçmasın diye elektrikli şey yapmışlar. Ya çok güzel ya. Ama keşke gündüz güneşli olsaydı. Baya baya karanlığa denk geliyor şu anda. Yani tam karanlık değil de işte akşam vaktine denk geliyoruz. O güzel güneşin o parıltısı yok şu anda maalesef. Ama güzel.
Çok güzel evler var orada. Mesela şu adam evin sırtını taşa dayamış. Yanına bir evcik yapmış. Yanında da ahırı var. Böyle ilkokulda resim çizdiğimde böyle bir ev, önünde akan bir nehir, bir göl. Bunu tasvir ediyormuşum.
Bence elektrikli değildir ya, insan nasıl geçsin şimdi?
Elektriğe bağlı.
Elleme, elleme.
Burada çadır kurabiliyormuşuz bakın. Zelten bei der Alphütte melden diyor. Şuradan kayıt ettirebilirsiniz de çadır atmanıza izin veriyor. Kendi bahçesinde büyük ihtimalle korunaklı diye.
Çadırımızı almadık. Keşke alsaymışız ya.
Ama burada onun için ekipmanımız yok. Biz akşam burada donarız.
Aynen, o doğru.
Burada da yaptıkları ürünler bis zu zwölf verschiedene Sorten SeeAlpSee Käse und feine Alpbutter Schön Go Loi. Alttaki İsviçrece büyük ihtimal anlamadım.
Pe- Peynir ve et ürünleri, sucuk, salam gibi.
Aynen.
Burada yetişen mahsul e, hayvanlardan.
Millet izleyebiliyormuş. Buna bakılırsa. Peynir suyunda molkaba. Peynir suyunda banyo yapıyorlar.
Aa,
Peynirin yapılışını izliyorsunuz. Yok ya.
o kötü bir şey ya. Peynir altı suyunda duş mu, banyo mu edilir ya? Bilmiyorum. Bana garip geliyor açıkçası.
Ne yazıyor? Auf telefonische Vormeldung K M bis Öst während der Alpzeit Juni bis Haziran, Juli, Juni, Temmuz'dan Ağustos'a kadar on otuzda. Her gün sıcak e, peynir altı su banyosu yapılıyor. Tüm ailenizle beraber iki kişi ya da tek başınıza gökyüzünün altında tamamen size ait. <laughs> İlginçmiş. Biz yavaştan hızlansak iyi olur.
Aynen. Galiba biz hızlıca gidelim yoksa karanlığa kalacağız ve daha bayağı bir yolumuz var dimdik aşağıya. Ama çok güzel be.
Bak şu cihaz elektrik veriyor. Güneş enerjisiyle kabloya elektrik veriyor.
Böyle bu manzara.
Değmeden geç. Karşıdaki bina peynirci. Burada da taze süt veriyor.
Burası da sütçü.
Tabii burası da peyniri yapıyor.
Yani şişemiz olsa süt alabileceğiz.
Çok güzel gözüküyor böyle.
Benim aradığım şey bunlar. Abenteuer, Abenteuer. Aslında çadırımız var. Çadırımız var, her şeyimiz var ama getirmedik yanımızda.
<laughs> Buraya ben kendimi zor getirmişim. Çadırı nasıl getireyim?
O doğru.
<laughs>
O, da, o dediğin doğru.
SeeAlpSee, İsviçre Appenzell'de muhteşem güzel ama yine diyeceğim, buraya kondisyonsuz gelinmez. Yani öncen çalışma yapılması lazım. Yani bacak kasları, yani bayağı bir ben zorlandım kondisyonum olmadığı için. Günde bir saat yürüyüş yetmiyor yani. Daha fazla yürümesi lazım insan. Sonunda zor zor da olsa gelebildim ve muhteşem bir manzarayla karşılaştım. Gölün kendisi o kadar güzel değil ama arkamdaki o dağ manzarayla beraber çok güzel e, bir harmoni mi diyeyim artık, çok güzel gözüküyor yani. E, hoşuma gitti, beğendim, tavsiye edebilirim. SeeAlpSee mutlaka görünmesi gereken bir yer ama antrenman yapıp da gelinmesi gerekiyor. Ve aslında e, bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki macerada görüşürüz.